Stardew Valley'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu aralar Stardew Valley videolarını niyeyse çok sık yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir sonraki bölümdeyim arkadaşlar. Evet, hemen kapıdan adımımı attım ve Marne teyze karşımda oldu. Merhaba dedi. Bu kedi, evet. Ha. Ha. Çiftliğin girişinin orada oturuyordu. İyi olur ya, en azından bir ses olsun değil mi? Burayı sevmiş gibi. Tabii ki de ya. Evet. Duk gidiyor. Kedimizin ismi birazcık Miyav olsun değil mi? Böyle biraz şey yapalım ya böyle. <laughs> Her neyse, boş ver, çok gereksiz konuşmayayım. Tamam küçük Miyav, şimdi uslu bir kedi ol. Tamam mı? Şimdi ben buraları kesiyorum. Arkadaşlar ben her yeri tamamladım. Çiftlikteki tüm tohumları suladım. Şimdi çarşamba günündeyiz. Evet. Sulama kabını buraya koyuyorum. Çapa burada olsun. Sonrasında bir saniye. Heh. Şöyle yapayım. Bunu buraya koyayım. Sonrasında o bak buraya tohumları koyayım. Tamam, dur bir saniye. Şöyle. Bunları şöyle yapayım ne? Daha rahat olsun. Şunları böyle koyayım. Tamam, şimdi bir kasabamıza doğru yürüyeyim. Oo, enerjimiz yok. Arkadaşlar Pierre'in bakkalına. Çarşambaları kapalıymış. Tamam, biliyordum bunu, unuttum ya. Birisi bana ringo balığı getirebilir mi? Yok. Maalesef ücreti çok düşük. Vincent. Vincent'ın sevdiği şey, bir şeyleri seviyordu ama pek neleri sevdiğini kesin değilim yani, neleri seviyor sevmiyor diye. Belki bir şeyler buluruz. Salon açılacak. Aha. <laughs> Neyse şimdilik ben bir kumsala doğru ilerleyeyim. Şimdilik. Bak bunları bazenleri toplamaya, hop evet kill. Sonra tamam bunlar. Şurası için bir şey yapmak gerekiyor mu acaba? Evet, 300 parça odun kullanıp köprü yapılabilir. Şimdi tekrardan ben şeye doğru ilerleyeceğim. Neydi bu kısmın ismi ya? Unuttum be. Heh, tamam, hatırladım şimdiki. Aha, Başkan Lewis buradaymış. Ben Başkan Lewis'le konuşmayı istiyorum. Sabahları bir bardak demli çay gibisi yok. Aynı. Harbi sabah uyanırım hemen bir çay gömçürürüm. Aha. <laughs> Neyse bir şey olmuyor en azından. Salon açılmadı mı henüz ya? Salona bakalım. Tamamdır. Açılmış. Şöyle yapalım da Gus abimize yardım edelim. Kapıları biz açalım.
Biraz daha çabuk olabilir miyiz abim? Şimdiki enerjimiz için en iyi olacak şey salata çok iyi olur ama salatanın fiyatı bizi birazcık Neyse artık yapacak bir şeyimiz yok. Yani enerjimizi de tutacağız böyle. Arkadaşlar ben köyüme adımımı attım şimdilik. Vincent'ın doğum günü için ne hediye edebilirim hiç bilmiyorum ama. Gerçi hediye edecek hiçbir şey yok ya. Neyse ne yapalım. Kedi nerede acaba? Nerede? Arkadaşlar ben en iyisi bir yatağıma yatayım, uyuyayım. Şimdi bir sonraki gün daha iyi olur. Aa, yatıyormuş burada. Bir sonraki Stardew günündeyiz arkadaşlar. Topraktan geçilmiş. Ha, evet. Şey koymamız gerekiyor. Ha, sonunda bir tane mektup burada. Baltanı. Evet, en azından yapacağımız bir şey oldu şimdiki, değil mi? Robin'in kaybolan baltası. Şöyle yapalım. Hemen sulama kabımızı bulalım, tutalım, şey yapalım. Kullanalım. Hemen tarlamızdaki tohumları sulayıp bunların yetişmesini sağlayayım. Arkadaşlar hızlandırdım burayı. Arkadaşlar şimdi Robin'in kayıp baltasını bulmaya doğru yola koyuluyorum. Robin'in baltasının nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bundan dolayı işimiz kesin olarak kolaylaşacak. Arkadaşlar aha. Kötü kokuyor. Neden kilitli? Hiç bilmiyorum. Bakacağız artık neden kilitli. Sanırım anahtar Gunther'da. Profesör Gunther mı? Müzeyi yöneten adam mı? Neden anahtarın onda olduğunu düşünüyorsun ki? Tamam. <laughs> Ne olabilir ki acaba? Bu da kesin ilerleyen bölümlerde belli olacaktır. Şimdi Robin'in kayıp baltasını bulmaya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Robin'in baltası herhalde buradaydı diye düşünüyorum. Burada. Aha. Var ya, tam da para kıtlığındayken bunları bulmak bayağı iyi oldu be. Tamamdır, soğanları bulduk. Şimdi Robin'in baltası burada herhalde. Evet, burada.
Kayıp balta bulundu. Robin'e ver. Heh, tamamdır. Ben burayı uzun tutmayacağım. Robin'in evinde görüşmek üzere arkadaşlar. Heh, şimdi de evde değil. Bu kez Sebastian evde ama ailesi evde değil. Ben ama Robin'i bulacağım. Robin nerede olabilir hiç bilmiyorum ya. Robin'in nerede olduğunu düşünüyorum. Aha, Maru burada. Bol şans. Abigail'la da konuşalım. Herkesle konuşalım. Her neyse ya. <laughs> Abigail'la da birazcık sohbet ettik. Şimdi toplayalım ya. Her şeyi toplayalım gerçekten. Robin nerede olabilir? Birazcık düşünüyorum. Ve Pierre'in bakkalı kapandı gerçi. Salonda olma ihtimali de yok değil. Salonda değil. Nerede bu kadın? Penny ile konuşak. Bu kadar küçük kasabada. Tamam. Bu arada bazı konuşmaları böyle yarıda kesiyorum. Bunun sebebi yani bilmiyorum. Her kısmı da böyle uzun tutmayı pek istemiyorum da. Bu arada gerçekten Robin nerede? Evet, uyuyalım. Stardew'in yeni bir sabahında uyanmış bulunduk. Şimdi bugün Robin'in baltasını verelim. Bugün bayağı bir tohum. Yarın kasaba meydanında yumurta şöleni gerçekleşecek. Şölene katılmak istiyorsan sabah 9 ile öğlen 2 arasında orada olmalısın. Her yıl düzenlediğimiz yumurta avını kaçırmak istemezsin. Kasaba Başkanı Lewis. Güzel, bunların olması bayağı iyi oldu. Neden? Acayip paraya ihtiyaçlıyım abi. 14 para nedir be? Hiçbir şey alamıyoruz, ben öyle söyleyeyim. <laughs> Harbi diyorum, hiçbir şey alamıyoruz. Neyse, ben bu tohumları bir toplayayım. Arkadaşlar şöyle söylüyorum. Benim yaptığım videoları sevmiyorsanız sizin söyleyeceğiniz oyunu kanalımda paylaşayım. Böyle bir şey de yapabiliriz. Belki benim sevdiğim oyunları sevmiyorsunuzdur. En azından bir yorum paylaşın arkadaşlar. Oradan ben de paylaştığınız oyunun ismini aratıp yükleyeyim telefonuma. Oynayayım. Videosunu paylaşayım sizlerle. Bakalım beğenecek misiniz? Hiç bilmiyorum artık. Benim yaptığım videoda sevmiyor musunuz yoksa izlemiyorsunuz mu? Hiç bilmiyorum. Tamam, bunları şey yapmayacağız. Bunları koyalım. Şöyle yapalım. Evet, bak buradan bayağı bir para olacak. Bir saniye. Şimdi fazla olan havucumuzu satalım. Itır Şahi miydi bu? Yok, indibaymış.
Tamam. Soğan da satalım. Paraya ihtiyaçlıyız. Patatesleri de sat. Yaz mevsiminde zaten bayağı bir paraya ihtiyacımız olacak. Yaz mevsiminde bayağı bir aktif olmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi benim şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben böyle kendimi şimdi ışınlıyorum, tamam mı? Kendimi ışınladım arkadaşlar. Evet, tüccarımız burada. Fıskiye çok pahalı be. Bayağı iyi ama çok pahalı. Zaten ben niye buraya bir şey yaptım ki? Para yok. Neyse ya. Şimdi tekrardan ışınlanalım mı ya? Bir saniye. Arkadaşlar tekrardan Robin'in evine doğru ışınlanıyorum. Heh, Robin'in evindeyim sonunda. Selamlar Robin. Çiftlik yapısı, bunlara hiç yapmıyorum. Ne para ne bir şey. Hey, baltamı bulmuşsun. İçim rahatladı. Diğer baltamla az kalsın parmağını kesecektin be. Ödül yok mu be Robin? Neyse be, boşver. Ödül zaten buradaydı. Aha. Şimdi Büyücünün Kulesi'nde görüşmek üzere arkadaşlar. Büyücünün Kulesi'ne varmış bulundum. Şimdi içeriye giriyorum. Büyücüyle tanışma tamamlandı. Büyücü, bayağı bir gizem taşıyorsun herhalde. Ben Rosmodius, esrarlı gerçeklerin aracısıyım. Fiziksellik ve eteriklik arasındaki köprüyüm. Yani bence de pek bir şey yapmaya gerek yok. Senin adın ise Isaac. Gelişini çok önceden görmüştüm. O zaman esaslı bir büyücüsün abi. Sana bir şey göstermek istiyorum. Tabii ki de. Bak. Halk evindeki olan şey herhalde bu. Daha önce de bundan bir tane görmüştün değil mi? Evet büyücü abim. Bir tane hatta bizi kışkırtıyordu diye söyleyeyim. He, Junimo diyorlarmış. Bunlar gizemli ruhlar. Tamam, gizemli ruhlarmış bunlar. Tamam, gizemli ruhlar. Ya, neden halk evine gittiklerini bilmiyorum ama onlardan korkmana gerek yok. Tamam. Bilinmeyen bir dilde yazılmış altın bir tomar mı buldun? Çok ilginç. Şimdi büyücü olduğu için tabii kendisi fıt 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 hemen okuyacaktır. Burada kal. Gidip kendim bakacağım. Hemen dönerim. <laughs> <laughs> Notu buldum. Dili belirsizdi, yine de çözümledim. Biz Junima'lar size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Karşılığında vadinin hediyelerini istiyoruz. Tamam. Orman ile bir olmak. Tamam. Yine bir şeyler mi oluyor acaba? Buraya gel. Tamam. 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 Bunu bize içirmeyeceksin değil mi? O kadar kötü bir şey gibi kokuyor ki. Aa, harbiden içiriyor abi. Oh be. Oh. İyi, en azından enerji oldu, tamam. Aha, ne oluyor böyle be? Ne tuhaf bir şey be. Ağaçlar. Ağaç mı? Ağaç mı? Aynen ağaçlar. Bir şeyler dönüyor başımızda. Bir sürü ağaç, orman, ne bileyim bir şeyler dönüyor ya. Bitti mi? Bitti mi baş dönümüz? Orman büyüsünün gücünü kazandın. Herhalde büyücüyle tanışma bitti mi? Bir tane de inşa görevimiz burada bekliyor. Şimdi birazcık kasabayı turlayayım arkadaşlar. Sonrasında artık videonun sonuna noktalayalım. Videonun sonunu noktalayalım. Tamam, bugün söyledik. Evelyn teyzem. George tüm gününü televizyonun önünde geçiriyor. Yapacak bir şey yok. Yaşlı. Ne bileyim artık. Evet. Şimdi bir bakalım. Hop. Yok. Henüz salondan satın alacak şeyler için paramız yok. Olta neyse ki burada. Şimdi birazcık balık tutalım. Bu kez kumsala doğru, yani kumsalda tutmayacağım balığı. Burada hemen tutuyorum. Çünkü kumsaldaki balıklar bazen kaçabiliyor. En iyisi buradaki balıkları tutup sonrasında çiftliğime doğru yürüyeyim. Sonrasında uyuyup videoyu bitireyim. Ama burada herhalde balık tutmak biraz zaman alacak. Çünkü bakar mısın? Hiçbir olta hareketi yok.
Tamam. Ne acaba bu? Güneş balığı. Bir diğer balığımızı tuttuk. Şimdi kutuyu şey yapmak gerekiyor. Ben hemen kutuyu... Hadi. Olmadı lan. Ha, bu bayağı iyi oldu. Tamamdır. Kutuda çünkü bayağı iyi şeyler olabiliyor. Tamam. Levrek. Bu bayağı iyi oldu ama oltamıza koyamıyoruz herhalde. Evet, benim şey yapmam gerekiyor. Olta satın almam gerekiyor. Bakalım bunu tutabilecek miyim? Gerçi pek bir kıpırdayışı yok. Bundan dolayı bayağı iyi. Ringo, evet. Ringo veya Ringa henüz çözmüş değilim. Ringa, evet. Ringa balığıymış. Tamam. Bu da pek kıpırdamıyor. Herhalde bunu da tutmak mümkün olacak. Enerji bitmese daha iyi olurdu. Şimdilik enerji için ne? En azından levreğimizi, midemizi indirelim. 25 enerji yeterli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ben birazcık balık tutayım. Siz balık tutulan kısma kadar izleyin. Sonrasında çiftlikte görüşmek üzere. Eve doğru yürürken böyle bir sahne oldu arkadaşlar. Bu yüzden sizinle paylaşmayı istedim. George ve Linus. Tam vaktinde geldin evlat. Yaşlı bir adama bir iyilik yapar mısın? Teşekkürler. Onları iyice korkuttuğundan emin ol ki bir daha dönmesinler. Ama Rakun değil, Linus amcaydı. Üzgünüm. Bu kutularda çok fazla sıcak ve taze yiyecekler alıyorum. Almazsam israf olacaklar. Yaptığın şeyin yanlış olduğunu düşünüyor musun? Bu mide bulandırıcı. Yemeğin israf olması kabul edilemez bir durum. Yaptığın yasa dışı. George'un mülkü orası. Ama bence bir iş bulup başkalarını şey yapma. Yemeğin israf olması tabii ki kötü bir durum. Teşekkürler Isaac. Açık fikirli bir insan olduğunu biliyordum. Abi, şöyle sıcak bir çay versek abi. İyi olur ya. Eve gidebilirsin. Ona rakınları korkuttuğunu söyleyebilirsin. Bekle.
Yaptığını biliyorum Linus. Eğer yiyeceğe ihtiyacın olursa istemen yeterli. Pelikan kasabasında kimsenin aç gezmesini istemiyorum. İşte Stardew'ın en iyi insanları diyelim. Bir sepet dolusu börek, baharatlı makarna sosuna iyice batırdığından emin ol. Hadi al şunu. Arkadaşlar sonunda çiftliğimde bulunuyorum. Tuttuğum birkaç balığı hemen satmayı düşündüm. Şimdi birazcık tohum sattık. Birazcık da balık sattık. Gün sonunda bakalım bazı tohumları almak için yeterince para olacak mı? Umuyorum ki arkadaşlar videomu sevmişsinizdir. Lütfen Stardew'un ve herhangi başka oyunlar için kanalıma abone olmayı, videomu desteklemeyi ve umuyorum ki yeni videolarda benimle olmayı seçersiniz arkadaşlar. Umuyorum ki videomu sevmişsinizdir. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Olduğunca sık video paylaşmayı deniyorum. Bunun için desteğiniz yeterli olur arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Umuyorum ki beğendiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.